Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bugün kahve fincanınızda neler çıkacak canlarım. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada da bir bakın. Düve kuşu çıkmış arkadaşlar, bakın. Düve kuşu çıkmış arkadaşlar şurada. Yani bir şeyler olur yani, yüksel, yüksek bir düve kuşu çok görkemdir. Bir görkemli güzel bir şey. Bakın şurada da tavşan çıkmış arkadaşlar, bakın. Tavşan kulakları çıkmış. Yani sürekli burada da sizsiniz. Bakın iki kişi konuşuyor. Tavşan kulağı gibi. Tavşan kulakları güzel duyarlar arkadaşlar. Derler ya bakın. Sizi konuştuğunuzu sürekli kulağından dinlemeye çalışan biri var. Bu arkanızda bıraktığınız biri de çıkmış arkadaşlar. Çok üzgün, çok kırgın bakın. Bugün fincan değişikti. Çıkmış arkadaşlar. Bakın fincanınız için. Yani diyebilirsiniz ki beni hayatım baştan böyle dalgalı, inişli çıkışlı böyle hayatım oldu diyebilirsiniz arkadaşlar. Arada bir böyle sevinciniz olmuş, böyle yani dalgalı yani dalgalı hayatım oldu beni diyebilirsiniz. Bakın bir mutlusunuz, yanınızdaki insan yanınızda. Ondan sonra yalnızsınız, böyle huzurlar yaşamışsınız arkadaşlar. Kimden dileğim tuttuysa. Zaten bütün kahve fincanı kahve izleyenler niyetine diyorum. Bakın altta da bir göz var arkadaşlar. Kocaman göz çıkmış. Nazar duasını okun arkadaşlar. Bakın fincan göz yanında da biri var bakın. İnce zayıf duruyor böyle. Siz de şurada bakın eğilip namaz kıldığınızı görüyorum arkadaşlar. Dua ediyorsunuz. Çok duadasınız yani. Arkadaşlar biri karşınıza çıktı da böyle bir size sinyaller vermeye çalıştı. Yani beni gör, ben buradayım demeye. Bir kere öyle olmuş, karşınıza geçmiş ama siz duymazdan gelmişsiniz. İki kere de aynı olmuş, duymazdan gelmişsiniz. Ona bakın üçüncü kere bu sizin önünüzü kesip de konuşmaya çalışıyor. Çünkü bu insan size aşık arkadaşlar. Yani iki senedir tanıyorsunuz. Yani iki rakamlar, iki senedir tanıdığınız, yani belki iş yerinizde yakın biri, belki beraber çalıştığınız biri de olabilir arkadaşlar. Yani bu bayansanız eğer bu bayanı ben şey yapabilir miyim yani? Elimde tutabilir miyim? Yani beni bırakıp gidebilir mi? Böyle bir şey içinde şüphe korkuları var ama ki çok aşık olduğu çıkmış arkadaşlar. Erkek de olur, bu kadın da olur arkadaşlar. Bakın şurada da Tavus kuşu çıkmış arkadaşlar. Her an böyle kuyruğunu açacak bakın. Her an böyle kanatlarını silpeleyecek yani. Güzellikler birdenbire oluyor. Diyeceksiniz ben hayatımda nereden öyle bir şey. Arkadaşlar böyle gelenlere yol açın ki girebilsin kapıdan böyle e, sınırlı sınırlı yürüyüşünüz çıkmış arkadaşlar. Bakın böyle yani size yakınlaşmaya da korkuyor yani konuşmaktansa. Ama aşık olduğu çıkmış arkadaşlar. Bir şans verin. Bakın şurada da bir gün yarın gelecek haberiniz var bakın. Kuş ağzında getiriyor böyle. Güzel haberiniz var. Bakın şuracıkta çıkmış arkadaşlar. İki tane kuş arka arkaya bir fincanın ağzında çıkmış arkadaşlar. Güzel haberleriniz geldiğini görüyorum. <clears throat> Arkadaşlar bakın e, diyebilirsiniz. Yani ben o kadar emek verdim, o kadar şey verdim. Yani çocuklarım için, tabii çocuklar için anneler hep her zaman fedakardır. Bakın şurada da bu öğrenci bakın başında da şapkası var arkadaşlar. Mezuniyet töreni gibi bir şeye katılabilirsiniz. Bakın başında da şapkalı insanlar çıkmış. Hepsi böyle safa durmuşlar sanki. Böyle bir mezuniyet törenine katılabilirsiniz arkadaşlar. Belki şimdiden hazırlık görüyorsunuz. Bir şeyler hazırlıyorsunuz. Ama içiniz ne kadar böyle bir sıkılıyor arkadaşlar. Böyle kendi kendinizi kapatmışsınız. Yani biri size bir şey diyor, kulağınıza da hoş gelmediğini düşünüyorum. Güzel şeyler konusu böyle mutlu olamadığınız çıkmış arkadaşlar. Canlarım bakın burada bir kadın çıkmış. Kadın önünde de iki çocuk var arkadaşlar. Kimden dileğim tuttuysa fincanda. Belki siz çalışıyorsunuz. Belki kocanız çalışıyor. Sizin iki çocuğunuz var. Belki annenize mi bırakıyorsunuz? Yani bu kadın o kadar bulanımda ki yani bu çocuklardan şikayet ediyor olabilir. Sürekli böyle şöyle diyor olabilir. Gözyaşı döküyor çıkmış arkadaşlar. Belki bu çocuklar ergenlik zamanı. Yani öyle de olabilir arkadaşlar. Bu kadın çok gözyaşı döktüğü çıkmış arkadaşlar. Ama çocuklar da çok huysuz böyle olduğunu görmüyorum. Kendi yollarında, kendi şeysinde ama tabii ki nedense böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da böyle nakış gibi böyle çiçek gibi bakın. Olur ya böyle mobilyalar üstünde. Böyle bir şey çiziyorsunuz. Elinizde de kalem var arkadaşlar. Belki kendi yolunuzu çizeceksiniz. Yani kendi çevrenizi şeylerini çizeceksiniz. Bakın şurada da kalem elinizde. Şurada da şöyle şeyler çizdiğinizi görüyorum. Arkadaşlar belki bir imza atabilirsiniz. Yani kalem elinizde olduğuna göre belki bilin ki bir iş imzası, belki E, evlenirken imza öyle bir şey atabilirsiniz yani. Birdenbire yani birin kaybetmekten korktuğunuz çıkmış arkadaşlar. Kimi bilmeden kırdınız, belki erkek olur, kadın olur. Bu karşınıza çıkıyor. Siz de zaten onu seviyorsunuz, kaybetmekten korkuyorsunuz. Karşı tarafta aynı çıkmış, aynı duygular yaşadığı çıkmış ama tabii dışarıdan böyle mutlu olduğunu göstermeye çalışıyor ama bu adam çok pişman arkadaşlar. Kiminle dileğim tuttuysa. Sürekli gelip gittiğiniz böyle yol var arkadaşlar, böyle yani. Yani diyebilirsiniz eskiden şu kadar zamanda gidip geliyordum, şu anda böyle yani uzun sürüyor. Bu otobüs yolculuğu gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Bakın dolu dolu tıklım böyle bir yol mu yapıyorsunuz yani? Kendinizi öyle böyle kapalı alanda yani sıkılmış vaziyette, nefes alamadığınız gibi vaziyette hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Allah sabır versin herkese. Şurada da bakın dans ediyorsunuz. İki kişi birini omuzuna birini koluna koymuş böyle dans ediyorsunuz. Arkadaşlar biri size aşkını itiraf edebilir. Böyle bir yerde bir dans ettiğinizi görüyorum ama kalabalık diyemem. Tek kişilik, iki kişilik yani siz yanınızda da biri dans ettiği tam tam çıkmış arkadaşlar. Bakın çok güzel çıkmış. İkiniz böyle dans ediyorsunuz. Hep bir yere gidip geleceğim diyorsunuz, erteliyorsunuz canlarım. Erteliyorsunuz, öyle olur böyle olur. Belki işinizde erteliyorsunuz.